Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında kumpir hazırlayacağım. Tarifini de sizlerle paylaşmak istedim. Önce burada borcamımıza bir kiloya yakın haşlanmış patateslerimiz var. Patateslerimizi haşladım ben önceden. Kabuklu olarak haşlıyorum düdüklümde. on beş dakikada haşlanıyor patateslerimiz. Patateslerimiz şu anda gayet sıcak. Şöyle çatal yardımıyla gayet de güzel haşlanmış olan patateslerimiz eziliyor. Patateslerimizi böyle ezdikten sonra hepsini ezelim. Hemen içerisine burada dolu dolu olacak şekilde bir yemek kaşığı tereyağımız var ve bir su bardağı rendelenmiş kaşarımız var. Hepsini patatesimize ilave edelim. Dediğim gibi patatesimiz şu anda çok sıcak. İçerisinde hem patatesimizi ezelim hem de tereyağımızı, kaşarımızı da karıştıralım. Karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip iyice karıştıralım. Patatesimizi, tereyağımızı ve kaşarımızı iyice ezdik ve borcamımızı bu şekilde yerleştirdik. Önceden yapmış olduğum Rus salatasını patatesimizin üzerine bir kat olacak şekilde ekleyelim. Rus salatamda bir önceki videomda paylaştım. Bakmak isterseniz tarifime bu şekilde bir katta Rus salatamızı ekleyelim. Kumpirimizin üzerine olmazsa olmaz sucuğumuz, e, sosis ve salam olmak üzere böyle birkaç tutam sosisimizi şöyle dilimlere ayıralım. Salamımızı da sucuğumuzu da dilimlere ayıralım. Doğradıktan sonra salam sucuğumuzu da böyle uygun tavamıza dört beş yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağınızı ekleyin. Bir tatlı kaşığı salçamızı ocağımıza alıp ocağımızda salçamızı kavuralım. Salçamız kavruldu. Salçamıza şöyle iki üç yemek kaşığı kadar suyumuzu ekleyelim. Salçamızı açalım. Salçamızı da karıştırdıktan sonra hemen malzemelerimizi ekledik. Malzememizi, malzemelerimizi pişirelim ve hemen ardından bir çay kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Fazla değil çünkü sucuğumuzun da baharatı olduğu için. Yarım tatlı kaşığı pul biberimizi ekliyoruz. Baharatlarımız bu kadar, fazla bir baharat eklemiyoruz. Ve şimdi malzemelerimizi karıştırıp pişirelim. Malzememizi üzerine ekleyeceğimiz malzemeyi pişirdik. Zaten biraz da fırında pişeceği için yeterli. Şimdi yapmış olduğumuz patatesimizin ve Rus salatamızın üzerine dökelim.
Tek tek uğraşmaktansa patateslerle böyle fırında kumpir tepside çok güzel oluyor. Hele eşit olacak şekilde her yerine yerleştirdik. Fırınımızı iki yüz dereceye ayarladık. Fırınımız şu anda açık. iki yüz derecede yaklaşık on beş dakika kadar pişirelim. Kumpirimiz fırınımızdan çıktı.
Çıktı.
Şöyle daha çok sıcak ama şöyle bir tutayım size hemen bir yakından göstereyim. Aynı börek gibi oldu. Bunu sıcak sıcak tüketirsek daha güzel olacaktır.
Hı hı.
Şöyle de üzerine ketçap birazcık dökelim. Birazcık da mayonez isterseniz birazcık da mayonez ekleyerek lezzetine biraz daha lezzet katmış olalım. Umarım beğendiğiniz bir tarifim olmuştur. Fırınımızda yaklaşık yirmi dakika gibi bir sürede pişti.
Evet.
Zaten yarı yarıya malzemelerimizi pişirmiştik. Sadece fırınlamamız kalmıştı. Yakından göstereyim. Şöyle dağıtmadan alırsak, evet, bu şekilde kumpirimiz servise
Hı hı. Hazır.
hazır, sıcak sıcak. Şöyle patatesinden, Rus salatasından bu şekilde fırında kumpirimiz. Beni buraya kadar seyrettiyseniz vakit ayırıp çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.